Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Karadağ Türkiye maçını konuşacağız. Maalesef yenildik, kaybettik maçı ve liderliği de kaybettik. Galler'e kaptırdık liderliği. A Ligi'ne çıkma şansımızı Mart'ta oynayacağımız playoff'lara bıraktık. Ama burada asıl önemli olan, liderlikteki asıl önemli olan şey, Dünya Kupası elemelerini daha oynamadan, o grup eleme maçlarını oynamadan playoff'lara katılacağımız garanti gibiydi. Yani bu şansı teptik aslında tek maçta. Karadağ karşısında istediğimiz skoru alıp, düşünsenize yani kaç tane grup maçı yapıp ilk ikiye girmeye çalışıyorsun. En azından o ikinciliği garantilemiş gibi olacaktık. Hiç daha maça çıkmadan. Ve önceki beş maçın da anlamı böyle olacaktı. Yani şu anda Uluslar Ligi'nde öncesinde oynadığımız beş maçın anlamı Karadağ maçında da istediğimiz skoru alıp kazanıp yolumuza bakmaktı. Hatta bence kaybetmesek de Galler o rahatlıkla farka gidemeyecekti. Yani bizden gelen skor rahatlığıyla da oynamış olabilirler diğer tarafta. Yani çok ciddi bir şansı kaybettiğimizi düşünüyorum. Yani neyi kaybettiğimizi masaya koyalım ki Vincenzo Montella'nın açıklamalarını ve oyuna bakış açısını, oyuncu değiştirmemesini, felsefesini, neyse felsefe, bunları daha iyi şey yapalım, değerlendirelim. Çünkü bu konuya çok takıldım ben. Birlikte konuşalım istiyorum. Her zaman olduğu gibi sizin de yorumlarınız eşliğinde Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. E şimdi tabii ki maç kaybedilebilir. Yani Uluslar Ligi'nde özellikle daha önce de acayip sürprizler oluyor. Çok farklı maçlar olabiliyor. E, ama benim kabul etmediğim konu şu. Bunun ben standart bir puan kaybı olduğunu düşünmüyorum. E, milli takımımız açısından. Ve standart bir teknik direktör hatasıyla kaybedilmiş maç olduğunu da düşünmüyorum. Yani bu başka bir şey. Bu teknik olarak kaybedilmiş, işte taktiksel olarak kaybedilmiş, kötü oynadığımız için kaybedilmiş bir maçtan ziyade Montella'nın inadı sebebiyle kazanma şansımızın çok düştüğü bir maç olarak tarihe geçti. Şimdi maçtan sonra şöyle açıklamalar var. Ki canlı yayında da vardım dün, Vole'deki canlı yayında. Aşağı yukarı tahmin ettiğim gibi açıklamalar geldi. Yani kafamdaki tahmin öyleydi. Montella'nın bakış açısında öyle olacağını tahmin ediyordum. Bunu bu kadar net dile döküleceğini tahmin etmiyordum. Şunu söylüyor. Evet, bu maçta belki teknik kapasiteyi düşürüp fiziksel oyunculara dönmek mantıklıydı. Yani olması gereken buydu. Kendisi de o tespiti yapıyor aslında. Sonuçta futbol adamı yani. Koskoca Montella Serie A'da makine gibi gol atmış, teknik direktörlük yapan bir adam yani bizim gördüğümüzü o da çok rahat görüyor.
Ama diyor bu felsefemize aykırı olurdu. Ya böyle bir şey ben çok az duydum bu arada. Hele ki bir resmi maçta, milli maçta ve Dünya Kupası playoff'larına katılmanın garanti olacağı bir maçtan sonra yani kazansan zaten playoff'u şimdiden garantileyeceksin. Başarıya bak. Dünya Kupası'na da gitmek için playoff'ları garantileyeceksin. Kafan rahat eleme maçlarında kafan rahat bir şekilde liderliği oynayacaksın. Şimdi mesela hesaplar şöyle olacak. Ya ilk ikiyi de kaybetmeyelim olacak bazı maçlarda mesela. Risk almamız gerekirken lan hiç ikincilikten de olmayalım şimdi risk alıp. Buradan bir beraberlik iyidir düşüneceğiz. Ama buradan A Ligi'ne lider olarak çıksaydık asıl olarak Dünya Kupası playoff'larına katılma garantimiz olacağı için Dünya Kupası eleme gruplarında direkt liderle oynayacaktık kafa rahat bir şekilde. Yani çünkü lider olursak direkt gideceğiz Dünya Kupası'na yıllar sonra. Ha üçüncü mü olduk? İki ikiye mi giremedik? O risk aldık, üçüncü olduk. Ya ben de zaten biletim var Uluslar Ligi'nde diyecektik. Böylesine önemli maçta diyor ki abi aslında evet işin doğrusu bu değildi. İşin doğrusu benim işte Kerem Aktürkoğlu'nu o dokuz numaradan çekip daha fiziksel oynayacak adamlara dönüp daha az adamla hücum edip belki de daha az topa dokunup daha teknikten ziyade fiziksel oyuna çevirmem lazım. Ama felsefemize uymadı. Bu olacak iş değil. Yani birincisi bu Türkiye U on altı milli takımı değil. Yani U on altılarda, U on yedilerde belki bu daha geç, genel akçe olabilir, geçer akçe. Yani burada önemli olan felsefe oyuncu yetiştirmek, A milli takım, yani biz onu yapmıyoruz da işte İspanya falan öyle yapıyor ya. A milli takım ne oynuyorsa biz alt yaş kategorilerde onu oynuyoruz. Ha oldu oldu, başarı geldi gelmedi, gerisi önemli değil. Ama buradaki önemli olan felsefe. Ama İspanya'da A milli takım seviyesinde her zaman maç maç bakıp o, o işin doğrusu neyse onu oynadı. Evet kendi felsefesi var, oyun felsefesi var. Hatta bu sahte dokuz olayını milli takımlar bazında en net oynayan takım İspanya. Çok yıllar önce başladı bu işe. Mesela iki bin on Dünya Kupası'nda sa- sahte dokuzda oynadığı çok maç var. Fabregas'ın sahte dokuz oyunu Del Bosque zamanında. Ondan önce de öyle. Fernando Torres gibi oyuncusu olmasına rağmen bazen oynuyordu, bazen oynamıyordu. Fabregas sahte dokuzda çıkabiliyordu. Ama durum gerektirdiğinde mesela o iki bin on Dünya Kupası'nda e, Portekiz'e karşı ben şu hamleyi hatırlıyorum. Llorente oyuna girdi. Hele santrafor Llorente oyuna girdi. Ve beş dakika sonra David Villa biraz daha demarke pozisyonuna kaldığı için tam bir sol forvete dönüştüğü için golünü attı, maçı kazandı İspanya. Yani İspanya'nın felsefesi yok muydu? Yani zaten bu işin felsefesini yaratan adam onlar. İspanya dört altı sıfır olayını. O bile Llorente'ye dönüyordu. Hatta bazen Navas'ı da atıyordu. Sen orta yapacaksın, sen de kafa vuracaksın diyordu. Yani çok uzağa gitmeyelim. Çok uzağa gitmeyelim. Real Madrid geçen sezon Şampiyonlar Ligi'ni alırken Bayern Münih'i nasıl eledi?
Normalde oyunu Vinicius Junior, Rodrigo, değil mi? Yani klasik dokuz olmadan, Benzema sonrası klasik dokuz kullanmadan bu iki oyuncu uçurtma rolüyle, bayağı gezgin forvet rolüyle hiç ceza sahasına sabit kalmadan oynayarak sonuca gitti çoğunlukla. Ama Bayern Münih maçında, rövanş maçında durum gerektirdi. Joselu'yu attı adam. Joselu'yu attı. Yani Joselu de hiç böyle hedef santraforlar denilince ilk yüze girecek bir adam değil yani böyle tarihte. Ama durum gerektirdi. Joselu'yu attı. Maçı çevirdi. Şimdi Ozan Ancelotti ya bizim felsefemize uymuyor deyip Şampiyonlar Ligi'ni almasa mıydı? Abi böyle saçma şey olur mu ya? Gerçekten ben e, kulaklarım inanamadığım tabirini en yaşadığım anlardan bir tanesi oldu bir teknik direktör için. Yani bu şunu demek oluyor. Bunun tercümesi bu benim için. Abi evet. Maç başladı. Hadi biz dedik ki ya balçık ki bu normal şartlarda bu zemin bir gün öncesinden görülüyor. Ne hale geleceği. Bir gün öncesinden görüldüğü için buna göre bir on bir de yapılması lazım aslında. Buna göre plan da çizilmesi lazım. Futbol bazen böyle oyun yani. Ya bu zeminde top zaten dolaşmaz. Boş boşuna öyle sekiz adamla hücuma gitmeyelim her zaman olduğu gibi. Normalde prensip bu olabilir felsefe ki burada birçok milli maçtan övgüyle de bahsetti. İzlanda maçında filan. Kendi oyunumuzla e, eze eze ve top çevire çevire yendik. Çok güzel oyundu ama bazen zemin izin vermez sana. Hele ki Çalhanoğlu da yok. Ki olsa da bir şey fark etmez. Hani klasik oyun oynamanın daha zor olacağı bir atmosfer, zemin. Ya o zaman biz burada daha az adamla daha az topa dokunarak yüzde yetmiş bir topa sahip olmadan, çünkü bu işimize gelmez. Topa sahip olsan ne olur ki? Top saplanıyor balçağa. Ön tarafta daha fiziksel çarpışmaya girecek adamlarla oynayalım. Geride daha az adamla yakalanmayalım. Zaten çünkü topta çeviremiyoruz. Çok adamla hücum atmaya gerek yok. E, beraberlik de yetebilir. Yüksek ihtimalle. Yani yüksek ihtimalle beraberlik de yetebilir. Abi biz bu maçı bir şekilde kazasız atlatalım. on bir ile çıkması doğru olan da hadi diyelim ki kendi prensibi, felsefesi, balçık zemin fark etmez, ben oyunumu oynuyorum dedin. Şimdi bunu görüp kendisi de ifade ediyor. Bunu görüp artık tekniği düşürüp fiziksele dönmem lazımdı diyor. Evet, kırk altıda bunun hemen yapılması gerekiyordu. Bunu yapmamak şu demek. Ay bana santrafor santrafor diye başımın etini yiyorsunuz. Ya bu maçı da santrafor sahaya atıp maç dönerse ya böyle maç döneceğine hiç dönmesin daha iyi. Ben yine Kerem Aktürkoğlu sahte dokuzla oynayacağım. Kaybedersek de kaybedelim. Bu mesela felsefemiz olmuyor. Senin egon oluyor. Senin takıntın oluyor. Senin felsefen oluyor. Ama burası milli takım ve hedef maçına çıkmış bir milli takım. Burada kişisel felsefe olmaz. Kişisel takıntı da olmaz. Bu, bunun karşılığı takıntı.
Maçtan sonra hocam santraforu aldın maç döndü sorusuyla karşılaşmamak için bence yapmadın yani. Çünkü Montella bu felsefesine takıntılı bir adam değildi bu maça kadar. Avusturya maçını hatırlayın. Şampiyonadaki Avusturya maçını hatırlayın. Biz nasıl oynadık? Bu, bu felsefeyle mi oynadık? Hurra gittik mi? Gitmedik. Beşliğe döndük ya. Bay üç tane stoper, hatta beşli bir savunma. Çok az topa dokunduk. Çok az hücuma kalktık. Duran topları bıraktık işi ve kazandık ama. O günün doğrusu oydu. O gün gayet faydacı düşündü Montella ve turu geçtik. Felsefesinden bambaşka bir oyun oynadı hatta. Çünkü felsefesiyle oynasa Avusturya bizi perişan ederdi. Çünkü bizim felsefe hani önde oynamak, topu orada kazanmak. Ama adamlar fizikli ve direkt çıkmayı çok iyi biliyor. Zaten bu yüzden altı yedik daha yeni. Özel maçta. E o zaman burada başka bir şey oynamamız lazım dedim o Avusturya'ya karşı Montella. Onların fizikli oyuncularını bir, ben kapalı alana sıkıştırayım. Zaten teknik beceri yok. Kapalı alanda fizikten bana ne? Bizde de var Merih falan. E, evet. Ve tuttu. O zaman bu maçta da yapacaktın. Tamam, sen yine genel felsefen olsun benim oyunum dört altı sıfır. Dünya Kupası elemelerinde yine böyle oyna. Doğru zeminlerde, iyi zeminlerde. Ama burada durum gerektirdi. Artık sahaya o fiziksel oyun oynayacak adamları atman lazım. O ceza sahasında hala balçık zemin yüzünden ayakta duramayan Kerem Aktürkoğlu'nu bir çıkar oradan kurtar. Hatta oyundan al. Çünkü ona hitap etmiyor bu oyun yani. O başka oyunlar hitap etti. Hat-trick yaptığı maçlar da oldu ama bu zemine hitap etmiyor. Artık onu bir kurtar. Fiziksel adamları at. Semih'i at. Bak genel tartışmadan bağımsız söylüyorum. Bu Semih çağırıyor oyun. Çünkü mesela santrafor demek illa şey değil. iki metre Laurent örneği verdim ama illa o değil yani. Çıksın kafayı vursun. Ki inanılmaz topu havaya da kaldırmadık. Yine oralara kadar geldik. Aradığımız şey şuydu. Abi sırtı dayayacak stoperleri o fiziksel ve fizikten başka bir şey olmayan rakibin sırtını dayayacak, biraz zaman kazandıracak. Şutör oyunculara pasını çıkartacak. Kuvvetli oyuncular yani yere sağlam basacak oyuncu aradık. Semih olurdu, Mert olurdu. Bence Semih daha öncelikli. Hatta yani olmaması gereken maçlarda, daha çok kanatta değerlendirmesi gereken maçlarda dokuz oynayan Barış Alper bu maçta olurdu. İçeride. Kale alanında dokuz gibi. Çünkü fizikli abi. Sırtı dayayabilir o da. Kavga dövüşe girebilir. Kerem Aktürkoğlu'na göre çok daha doğru olurdu. Asıl doğru maç buydu hatta belki. Ee, ya Barış'a Semih'e aynı anda ihtiyaç vardı bence. Barış'a Semih'e aynı anda ihtiyaç vardı. Bir tanesini kanatta, ikinci forvet gibi, bir tanesini dokuz numarada kullan. Daha fizikli, kavgaya girecek oyuncular ve az adamla, az topa dokunarak daha etkili olma şansımız olurdu rakip kale etrafında. İşin doğrusu buydu. Bu on birde on bir planı yapılırken de zemin, çünkü biz şimdi maç öncesi programı da yaptık ama zeminin ne olduğunu bilmiyoruz yani sonuçta. Ama e, takımımız biliyor. Yetkililer biliyor, teknik heyet biliyor, oyuncular biliyor.
Burası bir gün öncesinden nasıl bir sahada oynanacağı biliniyor yani. Ona göre plan yapılması lazım da işin doğrusu bu. Bu kadar kritik maçta. Hadi ama kırk altıda olsun. Ve bunu teknik direktörünü kabul edip olmaması, o değişikliklerin gelmemesi, fiziksel oyuna dönülmemesi, göz göre göre kendi inadı yüzünden, kendi takıntısı yüzünden maçın bu hale gelmesinin kabul edilebilir bir tarafı yok. Çünkü bu kez şuna geliyor. Ben yine bu Serbest sekiz ekranında şunu söylediğimi hatırlıyorum. Santrafor işini takıntı hale de getirmemek lazım dediğimi hatırlıyorum. Yani genel eleştirenler için söylüyorum. Ki ben de bazı maçlarda Santrafor aradı gözüm. Ee, Semih aradı, Cenk aradı. Yani klasik Santrafor'a yakın oyuncular aradı. Ama bunu da çok da takıntı hale getirmemek lazım. Çünkü diğer tarafında da iyi oynamış maçlar var. Hakikaten dokuz kullanmadan iyi oynadığımız maçlar da var. Gerektiği zaman da kullanmak lazım. Ya da alttan yetişen oyuncular iyice kıvama gelene kadar. İşte Deniz Gül, Serbest sekizde videosunu yaptığımız milli takımımızı tercih eden Deniz Gül. Mustafa Erhan güzel bir gol attı mesela Ümit Milli'de. Bunlar tam aradığımız dokuzlar. E, Poyraz Trabzonlu. Aradığımız dokuzlar bunlar daha genç, zamanı var. Ha, o zamana kadar durum gerektirdiği elimizde ne varsa olan santraforları kullanmamız gerekiyor. Ki bunu yaptık mesela daha önce Serdar Dursun'la bir önceki Karadağ deplasmanı çevirdik abi, elimizde o vardı. Kullandık, çevirdik. Bazen de elimizde ne varsa kullanmak lazım. Şimdi santrafor, santrafor, santrafor demek ne kadar takıntıysa iyi oynanan maçlardan sonra da, ama şimdi şöyle boşa çıkıyor Montella. Kendisi de takıntı yaptı. Kendisi de takıntı yaptı. Yani kağıt üzerinde felsefesini, prensiplerini ezmemek için futbol prensiplerini ezdi. Futbolun kendi öz felsefesini yok saydı. Çünkü futbolun öz felsefesinde o maç neyi emrediyorsa, o rakip neyi emrediyorsa oyunu oynamak var. Bak en iyisi de bunu yapıyor diyorum. dört altı sıfırın kralı, kralı icatçısı İspanya. Ya belki daha önce oynayan vardır eski futbol tarihçesinde. Ama yakın dönemde tanıklık ettiğimiz bu oyunu en iyi oynayan İspanya. Llorente'yi attı abi zamanında sahaya. Varsa atıyor yani. Varsa elinde santrafor ve durum bunu gerektiriyorsa atıyor adam. Çünkü futbolun asıl felsefesi kazanmaktır yani. Rakibinden bir fazla gol atmaktır. Asıl felsefe bu. Bunun dışındaki her şey fasafiso yani. Bunun dışında felsefe yok. Yani o sen nasıl rakipten bir fazla gol atarsın? Mevcut takımın uyumuna göre, takımın takımdaki oyuncuların tarzına göre bir felsefe, bir formasyon belirlersin. Ama asıl felsefe kazanmaktır futbolda yani. Hele ki A milli takım seviyesinde. Kazanmıyorsan yok işte felsefemizi ezmedik. Bravo. Bravo. O zaman beş maç boşa gitti önceki maçlar.
O İzlanda'daki süper oyun boşa gitti yani. Şimdi playoff'larla A Ligi'ne gidersin yine belki. Ama asıl önemli olan burada Dünya Kupası playoff'ları biletini cebe koymaktı. Bak çok büyük kafa rahatlığı yaşatacaktı milli takımımıza. Dünya Kupası eleme gruplarında. Çok büyük bir kafa rahatlığı yaşatacak. Bak kafa rahatlığını Galler şeyinde gördük. Ters tarafta. Biz kötü skorda gittikçe adamlar yağdırdı da yağdırdı. Gerekli olan farkı da yakaladılar. bir sıfır geriden gelip. Çünkü kafa rahat. Diğer taraftan zaten Türkiye'den iyi haber gelmedi. Hani bizim için değil, onlar için iyi haber geliyor. Or- oradaki maç zaten sakata geldi. Yeniliyor Türkiye. O, o haber geliyor. O özgüvenle gerekli farkı da yakaladı adamlar. Ee, o yüzden o kafa rahatlığıyla Dünya Kupası playoff'larına zaten her türlü varız. Kafa rahatlığıyla biz liderliğe oynasak, bir de biraz da iyi bir kura şansı gelse, birinci torbadaki takım biraz diş geçirebilir takım olsa gerçekten lider çıkma ihtimalimiz çok artardı o kafa rahatlığıyla. Biz bunu teptik. Yani belki yine olmayacaktı bu arada. Belki yine olmayacaktı. Hani o fiziksel oyuncuları erkenden sahaya atsak belki oyun yine dönmeyecekti. Olabilir. Ama en azından şu aklımıza kalmayacaktı. Biz elimizden geleni yaptık. Bu zemin için, bu hava şartları için doğru oynayabilecek oyuncuları da kullandık. Kullandık. İşin doğrusunu yaptık ama olmadı. Yani futbol bazen de Karadağ'da olsa geçemezsin abi denilir. Ki o zaman belki ilk on biri eleştirirdik. İlk oyun planını eleştirirdik ama daha kabul edilebilir bir eleştiri olurdu. Ama bu yani bir hatta oyun eleştirisinden de çıkıyor. Bir tane adamın kendi kişisel takıntısından bahsediyorsun. Bir teknik adamın. Yani bunun çok örneği şeyde de yok mesela. Ee, Süper Lig maçlarındaki büyük takım maçlarında da çok fazla örneği yok. Yani düşünsenize bir tane teknik adam Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın teknik adamı diyor ki ya bu maçta aslında şu oyuncu almam lazımdı da kendi fikrimden de dönmek istemedim ya. Yani bu böyle bir şey mesela düşünse kopacak kıyameti. Ki hatta mesela son Beşiktaş videolarında Johan Van Bronckhorst'tan uzaklaşma nedenimi şöyle açıklamıştım. Joao Mario işini bence takıntı haline getirdi. Bunu hissediyorsun. Çünkü doğrusu o değil. Artık bu adamı kanat oynamak, oynatmak değil. Hala oynatıyorsa kişisel bir katı, bir takıntı, kişisel bir kanıt işine girmiş oluyor benim için. O zaman hani normal teknik direktör eleştirisinden çıkıyor. Şu an için e, Montella da bu, bu durumda. Yani şu maçtan sonra bu, bu durumda. Hani e, ben bu açıdan güvenimi kaybettim hocaya. Hani hocanın ben iyi hoca olduğunu inanıyorum. Ki başarılı olduğunu, genel olarak başarılı olduğunu da inanıyorum. Çok iyi maçlar da oynadı. Avrupa Şampiyonası'nda başarılıydı bence. Ama şeyde boşa düşürdü. Yani bu adam inandığı için, yani buna inandığı için dört altı sıfır oynatıyor. Elinde santrfor olsa kullanır. O kadar takıntılı bir adam değil. Hani genel öyle konuşuluyordu ya, daha, daha önce Balotelli de oynamış bir adam falan. Ama şu anda kendisi de bu konuda boşa çıkardı.
Şu anda Montella şunu dedi. Siz takıntı yapıyorsanız ben de takıntı yapıyorum kardeşim. Benim de oyunum bu. İşinize gelirse oldu. O zaman bu çalışmaz yani. O yüzden güvenim kırıldı. Yarın bugün yine böyle maç, Dünya Kupası elemelerinde yine böyle maç olunca benim felsefem böyle kardeşim deyip bir üç puandan mı bırakacağız? O zaman niye umut besleyelim mesela Dünya Kupası'na gitmek için? Yani bu Montella gitsin kalsın meselesine ayrı bir şey söylüyorum. Bir teknik direktörün doğru şeyi görüp uygulamaması başka bir şeye geliyor artık yani. Yani kendisi için de doğru olan değişikliği yapmamak başka bir şey. Teknik bir hatadan çıkıyor. İnatlaşmaya giriyor. İnatlaşmanın da en başta kendisine faydası olmaz. Ee, valla durum böyle. Ben bireysel performans olarak hiçbir oyuncu eleştiremiyorum bu maçta. Çünkü tamamen yanlış bir kurgu vardı. Yani Emirhan'dan en uçtaki Kerem'e kadar eleştiremem. Eleştiremem çünkü burada yanlış bir kurgu vardı. Ya iyi diyeceğimiz bir iki oyuncu dışında yok zaten. Burada tamamen demek ki yanlış plan. Bu zemin şartlarında e, kötü oyun tercih etmiş bir teknik adam. Yani kötü oyuna itmiş bir teknik adam var. E, burada fatura Montella'ya çıkar. Yani bireysel oyuncu olarak işte ya şu elinden geleni yaptı, şu zayıf yaptı denilecek maç olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Böyle benim maça dair yorumlarım. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. E, bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.